Arkadaşlar, yeni bir keklik ötüş sesine hoş geldiniz. Baharın başlangıcı, keklik yeşermiş durumda. Çünkü kuşun arkasındaki renkler rengarenk hemen gösterdiği ilkbahar ayları, yerler daha yeni yeşermiş ve harika bir kuş. Ötüşü çok dikkat çekici. Arkadaşlar, ben bu kekliğe gerçekten hasret kaldım. Harika, baksanıza maşallah. Gerdan, kafa, gagası, şekli. Ya muhteşem ya, birebir bir rıbat. Maşallah, tüyü kadar ömrü olsun. Ama var ya, işte keklik dediğin böyle olacak. Şekli. Harikalar harikalar. Evet, sıradaki görüntü gelsin. Arkadaşlar, bu keklik daha önceki izlediğimiz keklik ses videolarıyla kıyaslayamayız. Bunun sesi o kadar dikkat çekici değildi. Sesi biraz ince, pek hoşuma gitmedi. Belki siz beğendiniz, bilemedim. Ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Daha sonraki videolarda keklik ötüşü, keklik sesleri, yine keklik videoları ekranlarınıza getirmeye çalışacağım. Umarım bu videoyu beğendiniz. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Videoyu sonlandırıyorum.